Merhaba, ben Radyocuu. Bugün size karanlığın içindeki ışıktan bahsetmek istiyorum. Bazen sabahları uyanmak istemezsin. Gözünü açarsın ama içinden hiçbir şey yapmak gelmez. Telefonuna bakarsın, mesajlara dönmezsin. Dışarıda hayat akar ama sen o akışın dışında kalmışındır. İşte depresyon genellikle böyle sessizce başlar. Bir gün üzülürsün, ertesi günde sonra bir bakmışsın günler geçmiş. Gülmek zor gelir. İnsanlar neden böylesin diye sorar ama sen de bilemezsin cevabını. Çünkü bazen sebebi yoktur. Bazen sadece yoksun. Depresyon sadece üzgün olmak değildir. Bu beynin kimyasındaki bir fırtına, ruhun içindeki bir sessizliktir. Kendini değersiz hissedersin ama aslında değilsindir. Sadece o an bunu görebilecek ışık çok uzaktadır. Ama şunu bilmelisin. Depresyon seni tanımlamaz. Sen yaşadığın acıdan ibaret değilsin. Bir dönemin, bir gölgenin, bir sessizliğin içinden geçiyorsun sadece. Bir dostun sesi, bir yürüyüş, bir terapi seansı, belki de sadece nasılsın demek bile o karanlığın arasına bir çizik atabilir. Unutma, yardım istemek zayıflık değildir. Aksine en cesur adımdır. Kendini anlatmak, kırıklarını göstermek iyileşmenin ilk kapısını aralar. Eğer şu anda zor bir dönemden geçiyorsan sana şunu söylemek istiyorum. Bu geçecek. Bir sabah içini ısıtan bir şey olacak, küçük bir şey olsa da sana yeniden yaşadığını hissettirecek. Depresyon seni hayattan koparmak ister ama sen kendi hikayeni geri alabilirsin. Adım adım, nefes nefes ve bazen sadece nefes almak bile yeterlidir. Ben Radyocuu, karanlığın içindeki ışığı aydınlatmaya geldim. Bu konuda sen ne düşünüyorsun? Radyocuu.